Hepinize merhabalar. Bugün size bir şey anlatacağım bu videoda. Ben 2025'in Nisan ve Mayıs aylarında bazı zincir marketlerde çalışmak için iş başvurusu yapmıştım. Daha doğrusu iş başvuru formu ilk önce verdim. Diğer bir adıyla CV diyorlar. En son HAKMAR Express'e vermiştim. Haziran aylarında falandı. Veya Mayıs'ın son haftasındaydı. İş başvuru formu doldurmuştum. Haziran'da bölge sorumlusuyla iki defa görüşme yapmıştık. Bana market işinden falan bahsetmişti biraz. Yapabilir misin demişti, sormuştu. Ben de yapabilirim dedim. Çarşamba günü Haziran'ın 25 Haziran'da çarşamba günü 2025'in 25 Haziran'da görüşme yapmıştık. Ve iki günde bana evrakları hazırlamamı söyledi. Perşembe ve Cuma günleri hazırladım. Cuma günü akşama doğru aradım. Abi evrakları hazırladım, markete bırakayım mı diye. O da cumartesi öğleden sonra bırakırsın dedi. Ben de öğleden sonra bıraktım. Dedim bir de şimdi bırakayım mı diye. Yani akşam 5 gibi aramıştım. Cumartesi öğleden sonra bırak dedim. Müsait değilim dedi. Tamam dedim ben de. Kapattı. Cumartesi öğleden sonra bıraktım. 28 Haziran 2025 oluyor evrakları dükkana bıraktığım tarih. Ondan sonra aradığımda birkaç gün sonra 3 gün 4 gün geçti. Aradım, hiç ulaşamadım. Telefonlar hep meşguldü. Mağazada birisinin telefon numarası kayıtlıydı telefonuma. Müdür müdür nedir bilmiyorum. Ona sordum, hala bir haber yok mu dedim. Evrakları bıraktım dedim. Evrakları bıraktıktan sonra bir tane ikinci Hakmar'da açılış aşamasındaydı. Bayağı kurulmuş, düzenlenmişti. HAKMAR Express bir tanesi düzenlenmişti, açılma aşamasındaydı. Ve tabii ki hiçbir haber gelmedi. Birkaç gün sonra mağazadaki bir görevli benim yapabileceğim bir şey yok dedi. Evraklar daha yeni gönderildi. Merkezden onay bekleniyor dedi. Kendisinin zaten ne olduğunu bilmiyorum. Yani markette ne pozisyonda çalışıyor bilmiyorum.
Yakın tarihte aradım HAKMAR Express'in genel merkezini. Oradaki bir müşteri temsilcisi vardı. Ona söyledim, bölge sorumlunuz dedim haber vermedi, iş başvurusu yapmıştım dedim. HAKMAR Express'e dedim, tarihini, başvuru yaptığım tarihi, evrakları hazırladığımı anlattım. Hiçbir geri dönüş sağlanmadığını söyledim. O da işe alımlarla insan kaynakları ilgileniyor dedi. Benim yapabileceğim bir şey yok dedi. Buradan da insan kaynaklarına yönlendiremiyorum dedi. Ben de dedim bölge sorumlumuz dedim, hiç telefonları arıyorum dedim, ulaşılamıyor, hep meşgul dedim. Yani almayacaksalar niye evrak hazırlatıyorlar dedim. Öyle işte, ondan sonra meşguldü telefonları. Birkaç gün önce ekrana koyarım, tarihi hatırlamıyorum. Telefonunu değiştirmiş bölge sorumlusu. İşte HAKMAR Express'in rezilliği, sorumsuzlukları ortada. Yani almayacaksalar işe niye evrak hazırlattırıyorlar? Acaba Türkiye'de kaç kişi benim gibi bu durumu yaşamıştır? Evrakları 2 günde hazırladım yani. Perşembe ve Cuma günü. Hala aylar oldu. Sorumsuzluk, rezillik yani. Başvuracaklar. Böyle bir geçmişim oldu. Böyle bir anılarım oldu yani, kötü bir anım oldu. Geçmişim oldu. Bunu da paylaşmak istedim. Bilginiz olsun izleyiciler.
WhatsApp'ta kayıtlı olan bir mağazadaki personelle WhatsApp üzerinden yazışmalarımda şöyle bir şeyler yazıştık. Bir şeyler yazdım. 3 Temmuz 2025'te yazdım. Merhaba, hala bir haber gelmedi. Kenan Bey'in telefonunu arıyorum. Hep meşgul çıkıyor. Durum nedir? Cevap olarak evraklar yeni gönderildi. Bize haber gelince yazacağız sana. 7 Temmuz'da tekrar bir mesaj geldi. Haber gelmedi. Benim yapabileceğim bir şey yok. Evraklar teslim edildi. Merkezden onay bekleniyor. Ben de tamam, teşekkür ederim haber verdiğiniz için. Mağaza müdürü siz misiniz diye yazdım. 10 Temmuz'da tekrar yazdım. Köy içindeki Hakmar açılmış. Hala bir haber yok mu? Son durum ne?
En son yazdığım mesaj buydu. Ve ondan sonra bir daha bir cevap falan da gelmedi. Bilginiz olsun.
İşte Kenan Korkmaz'ın karısının Instagram hesabı. Profil fotoğrafında karısı Kenan Korkmaz ve iki erkek çocuğun fotoğrafı var. Kenan Korkmaz'ın kendi hesabı da var. Hakmar'ın bölge sorumlusu oluyor kendisi. Dikmenli. Sinop'un Dikmen'inden doğmuş. Karısının adı soyadı Hacer Korkmaz. Karısının Instagram hesabında EAİHL yazıyor. Bunu Google'a yazdığımızda Erdemli Anadolu İmam Hatip Lisesi çıkıyor. Mersin'de bir lise. Demek ki buradan mezun olmuş. İşte görebilirsiniz siz de Google'a yazıp. İşte onun bunun çocuğu Kenan Korkmaz da belli. Buldum hesaplarını Instagram'daki. Böyle işsiz kalmamak kimler vesile olmuşsa Allah belalarını versin. Hakkım haram zıkkım olsun. Almayacaksalar boş boşa evrak hazırlatmasınlar insanlara. Siz de buna benzer olaylar yaşadıysanız yorumlarda bekliyorum. Yazın bir şeyler yaşamışsanız. Ben de okuyayım. Hem insanlar da okur. Hayırlı günler olsun. Evrakları içinde 2000 lira masraf ettim. Yazıklar olsun, Allah belalarını versin. Madem almayacaksalar niye o kadar uğraştırıyorlar? Videoda anlattığım gibi işte. Fazla uzatmayacağım. Görüşürüz. Hayırlı günler olsun.